Askere giderken vedalaşmadan, onların gönüllerini almadan muhakkak onların da gönüllerini yapalım. Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Değerli arkadaşlar, yirmi sekiz Ekim tarihi itibariyle Cuma günü saat dokuzdan itibaren sizlerin yerleriniz ve e, hangi tarihte hangi kafileyle askere gideceğiniz belli oldu. E, bu vesileyle hakkınızda hepinizin hayırlı olmasını diliyorum. E, iki gün önceden yayınlarımız vardı. Konuyla ilgili sizlerle videolar yaptık ve yayınlarımızı paylaştık. Hatırlıyorsanız oradan gelen sorularınızı da cevapladık. Bu yayınımızda önümüzdeki on Kasım tarihi itibariyle yedek subay, astsubay adayları ve er erbaş gideceklerin birinci grubuyla ilgili biraz sohbet edelim ve konuşalım istedik. bir Kasım itibariyle, evet çok önemli, bir Kasım on Kasım itibariyle sizler sevklerinizi, sevk evraklarınızı alabileceksiniz. Evet, birinci kafilede gidecek arkadaşlarımız, bu arkadaşlarımız için önemli bilgiler vereceğiz. Evet arkadaşlar, Cuma günü belli olan sonuçlara göre birinci kafilede yedek subay, astsubay adayları ile erbaş erlerin birinci grubu, ikinci kafilede sekiz Aralık iki bin yirmi iki grubu, üçüncü kafilede de beş Ocak iki bin yirmi üç grubu belli oldu. Hem yerleri hem kafileleri belli oldu. Bu belli olan arkadaşlarımıza tekrar hayırlı olsun dileklerimi sunuyorum. Ve yayınımıza geçerken kanalımıza abone olmadıysanız eğer abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız çok memnun olacağım. Şimdi değerli arkadaşlar, neden bugün bu yayını yapıyoruz? Çünkü on Kasım tarihinde sevk olacak arkadaşlarımız, yani birinci kafileden gidecek arkadaşlarımızın sevk alma süresi bir Kasım itibariyle başlıyor. bir Kasım itibariyle on Kasım günü sevk olacak arkadaşlarımız sevk evraklarını alabilecekler. Hemen duyurumuza bakalım. Diyor ki yükümlüler sevk belgesini sevk tarihinin on gün öncesinden itibaren E-Devlet'ten veya askerlik şubesinden alabileceklerdir. O zaman ilk kafilemiz, ilk kafilemiz yedek subay, astsubay adayları ile erbaş ve er birinci kafile olduğu için, birinci grup olduğu için, yani on Kasım iki bin yirmi iki celbi, on Kasım iki bin yirmi iki tarihinde sevk olacak arkadaşlar. Bu arkadaşlarımız bir Kasım itibariyle, bir Kasım'dan itibaren arkadaşlar sevk evraklarını isterlerse E-Devletleri aracılığıyla, isterlerse askerlik şubelerinden alabilecekler. Peki sevgili arkadaşlar, diyelim ki bir Kasım itibariyle alamadık. Ne oldu? iki Kasım, üç Kasım, dört Kasım, on Kasım'a kadar uygun olduğunuz bir gün alabileceksiniz. Hemen önemli bir soru.
E, yorumlarda bize sormuştunuz geçtiğimiz gün. E, hocam e, aldığımız zaman hemen gidecek miyiz askere? Hayır. Hemen gidip teslim olacak mıyız? Hayır. Ne zaman sevk tarihimiz ne zaman ise o zaman yola çıkacağız. Yani birinci kafilenin sevk tarihi on Kasım iki bin yirmi iki. Birinci kafilede gidecek arkadaşlarımız on Kasım günü ne olacak? Sevk olacaklar. Yani yola çıkacaklar. Peki bu arkadaşlarımız ne zaman teslim olacak? Evet, şimdi sorumuzun cevabına geliyoruz. Sorumuzun cevabına gelmeden arkadaşlar, henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak lütfen abone olalım ve arkadaş çevremizde de kanalımızı paylaşalım. Arkadaşlar, abone olmak ücretsiz, e, rahatlıkla abone olabilirsiniz. Lütfen abone olalım ve çevremizde paylaşalım. E, bu arkadaşlarımız, evet arkadaşlar, on Kasım tarihi itibariyle gidecek arkadaşlarımız eğer sekiz yüz kilometreye kadar ise ikamet adresleriyle e, askeri birlikleri arası sekiz yüz kilometreye kadar ise bir gün yol hakları var arkadaşlar. Yol izinleri var. Yani on bir Kasım itibariyle yol izinleri var. on iki Kasım'da teslim olacaklar. Yani katılış yapacaklar. Eğer arkadaşlar sekiz yüz kilometrenin üstünde ise e, ikametgah adresleri ve askeri birlikleri, o zaman sevgili arkadaşlar bu kardeşlerimiz ne zaman teslim olacak? on üç Kasım tarihinde teslim olacak. Yani iki gün yol izinleri var. on bir ve on ikisi yol izni olacak. Peki hocam, bu hesap işi e, aklımıza yatmıyor. Biz hesaplayamıyoruz. E, nereden bilebiliriz? Değil mi? Arkadaşlar, onun da kolayı var. Hiç bu hesap kitap işiyle kafanızı karıştırmayın. Böyle arkadaşlarımız varsa, böyle düşünen arkadaşlarımız size verilen sevk evrağında veya E-Devlet'ten aldığınız sevk evrağında son katılış tarihiniz yazacak. Yani sevk evrağınıza baktığınız zaman orada son katılış tarihi, yani askere katılacağınız, birliğine, birliğinize katılacağınız son tarih yazıyor olacak. Hiçbir endişeniz olmasın. Sadece hesap yapmak için ve daha geniş bilgiye sahip olmak isteyenler için bu bilgiyi verdim. sekiz yüz kilometreye kadar bir gün yol izni, sekiz yüz kilometrenin üstüne iki gün yol izni var arkadaşlar. Bunu bilelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, sevk evrağımızda neler yazacak? Yani sevk evrağımızın içinde biz neleri göreceğiz? Bir, muvazzaflık özelliğimizi göreceğiz. Yani askerde hangi vazifeyi yapacağız? Onu göreceğiz. İki, arkadaşlar son katılış tarihimizi göreceğiz. Yani birinci kafilede gidecek arkadaşlarımız ne zaman birliğine en son katılabilecek? Bunu göreceğiz. sekiz yüz kilometreye kadar olanlar bir gün, sekiz yüz kilometre üstü olanlar iki gün. Eğer sekiz yüz kilometreye kadarsa bu arkadaşlarımızın son katılış tarihi on iki Kasım. Eğer sekiz yüz kilometrenin üstüyse bu arkadaşların da katılış tarihi on üç Kasım.
Anlaştık. Üç. Arkadaşlar sevk evrağımızın içinde, üstünde bir de şu yazacak. Sevgili arkadaşlar, P T T yolluk bedeli. Yani Milli Savunma Bakanlığı ve devletimiz yükümlülere adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde bulunan adresi ile eğitim birliği arasını esas alarak yol ve iaşe bedeli ödemektedir arkadaş, arkadaşlar. Yükümlüler kendilerine yapılan ödemeleri kimlik belgeleriyle P T T şubelerinden giderek alabilecekler. Veya P T T matik kartları varsa P T T matik kartlarıyla da P T T matiklerden ne yapabilecekler? Alabilecekler arkadaşlar. Şimdi dikkatinizi şuraya çekmek istiyorum. Diyelim ki sevgili arkadaşlar birinde aldınız sevk evrağınızı veya ikisinde, hemen üçü veya dördünde belki yatmayabilir bu bedel. Beşinde, altısında, yedisinde P T T'ye gidip onuna kadar alabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Diyelim ki sevk evrağınızı dokuzunda aldınız, sekizinde, dokuzunda aldınız. Hemen yatmıyor da olabilir. Yatmamışsa bu para kaybolmuyor sevgili arkadaşlar. Bu parayı askere gittiğiniz zaman her askeri birliğin içinde bir P T T şubesi vardır. Orada işlemlerinizi yapabilmeniz için. Her gün sivil memurlar gelir, o P T T şubesini açar birliğinizin içinde, oradan da alabilirsiniz. Yani bu para e, ne olmaz? E, yanmaz arkadaşlar. Bu parayı alırsınız. Bu para nasıl hesaplanıyor arkadaşlar? Bu para adrese kayıtlı nüfus e, kayıt sistemine göre bulunduğunuz adresle e, gideceğiniz askeri birlik arası hesaplanıyor. Onun belli bir oranı var arkadaşlar. Bu orana göre hesaplanıyor. Size yol ve iaşe bedeli veriliyor devlet tarafından. Yalnız burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Bu yol ve iaşe bedelini sadece giderken alıyoruz. Askerliğimiz bittiği zaman, yani terhis olduğumuz zaman bize böyle bir yolluk verilmiyor. Askere giderken veriliyor. Peki bu bedeli sadece yedek subay, astsubay ve erbaşerler mi alıyor? Hayır arkadaşlar. Bedelli olarak askere gidecek olan arkadaşlarımız da bu e, miktarı ne yapıyor? Alıyor. Bu arada sevgili arkadaşlar on Kasım itibariyle bedelli gidecek arkadaşlarımız da ne yapabilecek? Bu bedeli alabilecek. Biliyorsunuz on Kasım tarihi bedelli olarak yapacak arkadaşlarımızın da askere gidiş tarihleri. Bedelli yapacak arkadaşlarımız onlar da bir Kasım on Kasım arası e, askerlik sevk belgelerini alabilecekler. Nasıl alabilecekler? E, giriyoruz E-Devlet'e. Orada asal sevk işlemleri butonuna tıklıyoruz ve oradan çıkan ekrandan sevk belgemizi çıkarıyoruz, alıyoruz. Şayet E-Devlet'ten e, belgemizi çıkaramazsak arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz? Askerlik şubelerine giderek askerlik şubelerinden bu belgeyi alıyoruz. Yalnız burada çok önemli bir şey var arkadaşlar. Ee, eğer e, sevgili arkadaşlar e, yasal bir e, zorunluluğu yoksa sevke tabi olduğu halde celp ve sevk döneminde sevk evrakını almayanlar ile sevk evrağını aldığı halde tertip edildikleri birliğe katılmayanlar bakaya işlemine tabi tutulacak. Yani bu tüm askere gidecekler için geçerli. Burada önemli bir husus da şu: bunlardan yasal mazeret beyan etmeyenler yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'nun dokuzuncu maddesi gereğince kapsam dışına çıkarılacak. Yani bedelli ise bedelli kapsamı dışına çıkarılacak ve bu yükümlülerin yeniden bedelli askerlik hizmetine müracaat hakları olmayacak ve askerlik hizmetini erbaş ve er statüsünde yerine getirecekler. Gene arkadaşlar, eğer yedek subay ve astsubay olarak eğer yedek subay ve astsubay olarak ayrılmışsanız, sınıflandırılmışsanız, sizler de arkadaşlar eğer bakaya kalırsanız, yedek subay ve astsubay olarak gidiyorsanız, siz de bakaya kalırsanız arkadaşlar, bu arkadaşlarımız da eğer yasal mazeretleri yoksa, tamam mı? Bakaya kalmışlarsa onlar da er statüsünde askere ne yapılacak? Sevk edilecek. Bu noktaya çok önemli e, dikkat edin. Peki bakaya kalmak ne demek arkadaşlar? Hemen onunla ilgili de birkaç şey söyleyelim. Sevgili arkadaşlar, bakaya kalmak şu demek sevgili arkadaşlar. Sevk evrağını almamak. Siz sınıflandırıldınız değil mi? Kasım celbinde bakın sınıflandırıldınız, gitmeniz gerekiyor. Sevk evrağınızı çıkarmadınız. O zaman ne oldu? Bakaya kaldınız. İki, sevk evrağını çıkardınız ama askeri birliğinize gidip katılmadınız. Bak dikkat et. Sevk evrağını almadın, aldın ama askeri birliğine gidip katılmadın. İşte sana ne diyoruz biz? Bakaya diyoruz. O zaman bakayanın nesi var? Cezası var. Hakkınızda tutanak tutuluyor e, şube tarafından ve e, ondan sonraki süreçte arkadaşlar G P T kontrolleri vesaire de tutanak tutularak e, yetkili mercilere bildirim yapılıyor ve günlük para cezası var. Bununla ilgili e, kanalımızda videolar var. Cezası nedir bakaya kalmanın, kaçak kalmanın, bakaya kalmanın cezası nedir? Bunlarla ilgili bilgiler var. Yukarıdan kartlardan ulaşarak izleyebilirsiniz. Bu açıdan arkadaşlar sevk belgesini alalım. Aldıktan sonra da birliğimize katılalım. Sevk belgesini almayanlar ile aldığı halde sevk edildiği sınıf okulu eğitim merkezine katılmayanlar bakaya işlemine tabi tutulacak. Eğer yedek subay, astsubay olarak atanmışsa, sınıflanmışsa bunlar er olarak yapacak. Yasal mazeretleri yoksa. Eğer bedelli olarak gidiyorsunuz, bedelli gidiyorsunuz, bakaya kaldınız. O zaman bedelli hakkından mahrum kalıyorsunuz ve e, ne oluyorsunuz? Er statüsünde askere gidiyorsunuz. Bu da çok önemli hususlardan birisi arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar çok önemli hususlardan birisi de askere giderken Milli Savunma Bakanlığı bizden şunu istiyor. Diyor ki yükümlüler askerlik hizmetleri süresince kullanmak üzere banka kartları bulunmuyorsa herhangi bir banka şubesinden başvurarak hesap açtırabilecek ve banka kartı temin edebileceklerdir.
Niçin bunu istiyor? Arkadaşlar, askere giderken üzerimizde para, çok para götürmemek için. Niye? Kaybolabilir, herhangi bir şey olabilir, başımıza herhangi bir iş gelebilir. İki, arkadaşlar askerdeyken işlemlerimizi banka kartlarıyla yapacağız. Hem teması önlemek, hastalıkları önlemek, hem de arkadaşlar üzerimizde çok para bulundurmamak açısından kart aracılığıyla ne yapacağız? Alışverişlerimizi yapacağız. Bunun için askere giderken bir banka kartımızın olmasını Milli Savunma Bakanlığı istiyor. Şayet yoksa herhangi bir bankadan bir bankamatik e, kartı, banka kartı çıkartabilirsiniz. Dolayısıyla bu hususu da bakın e, duyuruda belirtiyor. Ben de sizlere burada gösteriyorum. O açıdan arkadaşlar bu söylediğimiz hususlara dikkat edelim. Sevgili arkadaşlar, e, bu şekilde bu önemli hususları belirttikten sonra son bir özet yapalım ve yayınımıza son verelim. Dediğimiz gibi birinci kafile bir Kasım on Kasım tarihleri arası ne yapacak? Sevk evrağını alabilecek. E-Devlet'ten alabilecek veya askerlik şubelerinden alabilecek. E-Devlet'ten çıkaramıyorsak askerlik şubelerinden gidip çıkarabileceğiz. bir Kasım'la on Kasım arası. Ee, sevk evrağımızı çıkardıktan sonra da P T T şubesine yatan, bizim adımıza yatan e, yolluk ve iaşe bedelimizi gidip P T T şubesinden alabiliriz. Şimdi çıkarır çıkarmaz hemen gitmeyin P T T'ye. Çünkü hemen yatmaz. Ertesi gün veya bir sonraki gün yatar. Onun için aceleye gerek yok. Paranız yanmaz. Diyelim ki alamadınız, birliğinize katıldınız. Gene sıkıntı yok. Birliğinizin, birliğinizin içinde ne yapabilirsiniz? Alabilirsiniz. P T T şubeleri var. Oradan da alabilirsiniz. Ve sevgili arkadaşlar, e, sevk belgemizi askere giderken yanımızda götürüyoruz. En önemli şeylerden birisi sevk belgemiz. İki, sevgili arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartımız, belgemiz. Bu ikisinin olması şart. Bir de arkadaşlar varsa ehliyetimizi de yanımızda götürelim. Artı arkadaşlar, eğer e, mesleki yeterlilik belgemiz varsa, yani herhangi bir iş yerinde çalışmışız, herhangi bir mesleki yeterlilik belgemiz var, İşkur tarafından verilmiş vesaire. Bu belgemizi de yanımızda götürmekte fayda var. Çünkü orada e, bizi herhangi bir hizmete atadıkları, atadıkları zaman bu işimize yarayacak. Bunlar da önemli hususlardan. Peki gelelim ikinci hususa. on Kasım'da bir de kim gidecek? Bedelli yapacak arkadaşlarımız gidecek. Bedelli yapacak arkadaşlarımız da on Kasım itibariyle sevk olacaklar ve onlar da bir Kasım'la on Kasım arasında sevk evraklarını çıkarabilecekler sevgili arkadaşlar.
E, ikinci ve üçüncü grupta gidecek arkadaşlar herhangi bir işlem yapmayacaklar. İkinci grupta gidecek arkadaşlar sekiz Aralık öncesi on günde ne yapacaklar? sekiz Aralık'tan önceki yani yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım gibi e, sevk belgelerini alabilecekler sekiz Aralık'a kadar. Üçüncü grupta ise yirmi altı yirmi yedi e, Aralık'ta alacaklar ve beş Ocak'ta sevk olacaklar. Üçüncü grup beş Ocak'ta sevk olacak. beş Ocak öncesi e, sevklerini alacaklar on günlük süreçte. Onlar için şu an için yapmaları gereken bir şey yok. Onlar günlerini bekleyecekler arkadaşlar. Bir de bu işten ayrılış yapacaklar. Bu on günlük sürede ne yapıyorlar? E, resmi işlerinden ayrıldıkları zaman sevk evraklarını ne yapıyorlar? İş yerlerine veriyorlar. O açıdan bu on günlük süre önem arz ediyor. E, bu şekilde ayrılışlarını yapıp askere gidiyorlar. Ve arkadaşlar unutmayalım, sevk evrağımızı almazsak veya aldığımız halde e, eğer askeri birliğimize katılmazsak ne oluyoruz? Sevgili arkadaşlar, bakaya oluyoruz. Bu da bizim e, ceza almamıza, yedek subay veya astsubaysak er olarak yapmamıza, e, bedelli yapacaksak gene er olarak yapmamıza sebebiyet veriyor. O açıdan bu hususlara lütfen dikkat edelim. Ve sevgili arkadaşlar, artık dijital çağdayız. E, herhangi bir durumda, e, askerlikle ilgili herhangi bir durumda e, Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı duyurulara, Milli Savunma Bakanlığı'nın e, m s b nokta gov nokta t r asker alma internet adresinden ulaşabilirsiniz veya bizim gibi yayın yapan kanallar aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Bu açıdan e, her an için bilgilenmenin faydası var. Sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ben şimdiden bir Kasım ve on Kasım arası sevk evrağını alacak ve on Kasım'da e, askere sevk olacak arkadaşlarımıza hayırlı tezkereler diliyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için ve paylaşım yaptığınız için de çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıkla gelin, sağlıkla gelin. Önce vatan diyoruz ve sevgilerimizi sunuyoruz. Hepiniz inşallah sağ salim bu vazifeyi yapıp memleketinize, yuvanıza döneceksiniz. Askere giderken çevrenizle, yakın çevrenizle, dostlarınızla, ailenizle vedalaşmadan, onların gönüllerini almadan, helalleşmeden gitmeyin arkadaşlar. Muhakkak onların da gönüllerini yapalım, vedalaşıp gidelim. Evet, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Askerlik görevini yerine getirecek değerli gençlerimiz, bu video sizlere askerlik yükümlülüğünüzü yerine getirmek üzere tertip edildiğiniz eğitim merkezine katılıncaya kadar dikkat etmeniz gereken hususlar hakkında genel bilgiler vermek üzere hazırlanmıştır. Eğitim merkezine katılmak üzere yola çıkarken daha önce E-Devlet üzerinden veya Askerlik Şubesi Başkanlığı'ndan aldığınız sevk evrakını yanınızda bulundurunuz. Ayrıca kimlik kartı, varsa sürücü belgesi ve mesleki yeterlilik belgenizi beraberinizde götürmeyi unutmayınız. Sevk evrakını unuttuğunuz veya kaybettiğiniz takdirde E-Devlet üzerinden veya bulunduğunuz yerdeki en yakın askerlik şubesine müracaat ederek sevk evrakını yeniden almanız gerekmektedir. Sevk tarihinden itibaren hukuken asker kişi olduğunuzu unutmayınız. Bu nedenle asker uğurlama törenleri konusunda yapılan tebligatın dışında hareket etmenizin suç teşkil edebileceğini biliniz. Gideceğiniz eğitim merkezi ve sınıfınız, yoklama sırasında tespit edilen mezuniyet bölümü, diploma notu, yabancı dil notu, istek, akademisyenlik durumu, sağlık durumu, ehliyeti, arşiv araştırma sonucu ve benzeri niteliklerinizle silahlı kuvvetlerin ihtiyacı dikkate alınarak bakanlığın farklı birimlerinden oluşturulan sınıflandırma kurulu huzurunda dışarıdan müdahaleye kapalı bilgisayar yazılımıyla şifreli kodlu kayıtlarla tespit edilmiştir. Bu konuda yapılan ve yapılacak olan söylentilere inanmayınız. Eğitim birliğinize kabul ve toplanma merkezi vasıtasıyla gideceksiniz. Askerlik Şubesi Başkanlığı'nca verilen talimata göre hareket ediniz. Sevk işlemlerinizin yapılmasını müteakip yol ücreti ve yiyecek bedeli adınıza P T T'ye yatırılacaktır. P T T kartınızı aktif hale getirmenizi müteakip adınıza yatırılan parayı P T T Matik'ten veya nüfus cüzdanınızla P T T'den alabilirsiniz. Muhtaç durumda olan eş çocuklarınızla anne ve babanıza askerlik hizmetiniz sırasında yardım edilmesi mümkündür. Eş çocuklarınızla anne ve babanızın bu imkandan faydalanabilmesi için ikamet ettiği il veya ilçedeki Aile ve Sosyal Politikalar İl İlçe Müdürlükleriyle valilik, kaymakamlık veya belediye başkanlıklarına müracaatları gerekmektedir. Eş ve çocuklarınızın bu haklardan yararlanabilmesi için resmi nikah şartı bulunmaktadır. Eğitim merkezine seyahat esnasında kaza, hırsızlık, gasp ve benzeri bir durumla karşılaşmanız halinde en yakın polis, jandarma, merkez komutanlığına müracaat ederek veya telefonla arayarak durumunuzu bildiriniz. Seyahat esnasında veya eğitim merkezinin bulunduğu il veya ilçede katılacağınız birlikte tanıdığı subay ve astsubaylar olduğunu söyleyerek size farklı uygulamalar yaptırabileceğini, istediğiniz bölüğe yerleştirilebileceğini ve benzeri hususları söyleyerek sizden menfaat elde etmeye çalışacak kişiler olabilir. Bu tür girişimlerde bulunacak kişilere karşı dikkatli olunuz ve söylediklerine asla inanmayınız.
Temel eğitimi müteakip dağıtım olacağınız birlikler, kuvvet komutanlıkları, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nca bilgisayar ortamında belirlenmekte ve kimseye bu konuda ayrıcalık tanınmamaktadır. Sizi istediğiniz yere tertip ettirebileceğini söyleyen kişilere asla itibar etmeyiniz. Eğitim merkezinin bulunduğu il veya ilçedeki otobüs terminali, tren garı, hava ve deniz limanları ve benzeri yerlerde merkez komutanlıklarının ve eğitim merkezi komutanlıklarının irtibat personeli bulunmaktadır. Mutlaka bu personelle temas kurunuz ve mümkün olduğunca sizi birliklere götürecek askeri araçlardan istifade ediniz. Askeri araçlardan istifade etmemeniz durumunda öncelikli olarak belediye otobüsü veya dolmuş gibi toplu taşıma vasıtalarından istifade ediniz. Sevk edildiğiniz eğitim merkezi cumartesi, pazar ve tatil günleri de çalışmaktadır. Bu nedenle eğitim merkezine katılmanız gereken gün saat on dörde kadar katılış yapmanız kayıt kabul işlemlerinizi daha da kolaylaştıracaktır. Sevk edildiğiniz birliğe verilen yol süresi içinde katılmamanız halinde hakkınızda yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı Asker Alma Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi gereğince cezai işlem uygulanacağını biliniz. Kışlaya gelirken yanınızda taşınabilir veri depolama ortamı olarak akıllı cep telefonu, fotoğraf makinesi, teyp, radyo, tablet, bilgisayar, dizüstü bilgisayar, C D, taşınabilir bellek ve benzerleriyle kesici delici alet, yiyecek, içecek gibi maddeleri getirmeyiniz. Tedavi amacıyla sürekli kullandığınız ilaçları yanınızda getirebilir ve doktor nezaretinde kullanabilirsiniz. Bu maksatla getireceğiniz ilaçları kışlaya girişte teslim ediniz. Sorunlarınıza daha kolay çözüm bulunabilmesi maksadıyla kayıt kabul esnasında varsa özel, sağlık ve benzeri sorunlarınızı çekinmeden görevli personele anlatınız. Kışlaya ayak bastığınız andan itibaren her türlü ihtiyacınız birlik komutanlıkları tarafından karşılanacaktır. Bu nedenle özellikle internet üzerinden askerler için satılan bir takım malzemeleri almayınız ve yanınızda harçlık olarak yüksek miktarda nakit para bulundurmayınız. Berber ihtiyacınız kışlada ücretsiz olarak karşılanmaktadır. Kayıt kabul esnasında bot, çorap, havlu, terlik, diş macunu, diş fırçası, eldiven, pijama, eşofman ve benzeri istihkaklarınız devlet tarafından karşılanacaktır. Günlük gereksinimleriniz olarak tıraş malzemesi, bot boyası, temizlik malzemesi, kalem ve benzeri malzemeleri kışla kantinlerinden piyasadan daha uygun fiyata alabilirsiniz. Bu kutsal vatan görevinin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni eder, hayırlı tezkereler dileriz.